Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Merhaba Buster. Oh, o da ne? Bir futbol topu.
Huh?
Şuraya bak Buster. Bütün arkadaşların futbol maçı yapmak için sıraya girmiş ve onlara bir oyuncu daha gerekiyor. Hadi Buster, çok eğlenceli olacak. Başlama vuruşu. Aa, çok yavaşsın Buster. Çimento kamyonu CJ şut atmaya hazırlanıyor. Cip Jessie kurtarabilecek mi? Hadi Jessie, yapabilirsin. Oo, yaklaştın ama gol! Çok iyiydi CJ. Harika bir kafa attın Buster. Çok iyi vurdun Scout. Harika kapattın Digger. <laughs> Scout Digger'ı şaşırtarak topu rakip alana taşıyor. Scout var gücüyle gole doğru gidiyor. Hadi Scout, yapabilirsin. Kimse onu durduramaz. Gol! Tebrikler Scout. Jesse'den Scout'a. Scout vuruşunu yapıyor. Çok iyi Digger. Direkt Haydut'a gidiyor. Aa, çok sert oynuyorsun Haydut. Haydut gol atacak mı? Jesse bu sefer kurtarabilir mi? Olamaz. Jesse topu patlattı. Maç bitti mi yani? Aa, işte bu harika. Otis'in yedek topu var. Maç devam ediyor. Şimdi işler hararetlenmeye başladı. Buster hızla kaleye doğru yaklaşıyor. Olamaz. Haydut otobüs Buster'ı itti. Bu faul. Hakemin kararı doğru. Haydut'a kırmızı kart gösterildi. Robin Haydut'u saha dışına çıkarıyor. Çok sert oynarsan işte böyle olur. Şimdi Buster penaltı atışı yapacak. Hadi Buster. Gol! Başardın Buster. Maçı kazandınız. Üstelik güzel bir kupa da aldınız. Bu çok eğlenceliydi. Digger'a bakın. Orada ne yapıyor? Aa, kukalardan kule yapıyor. Çok iyi Digger. Harika görünüyorlar. Oo, bakın Buster topuyla oynuyor. Hey Buster, topu attığın yere dikkat etmelisin. Kukaları olamaz. Digger'ın yaptığı kuleyi yıktın. Uh-oh, sanırım Buster'ın aklına bir fikir geldi. Digger'ın bundan hoşlanacağından pek emin değilim. İşte topu yine attı. Buster çok iyi vakit geçiriyor. İyi nişan aldın Buster. Ama umarım Digger kulelerini devirdiğin için fazla öfkelenmez. Üçüncü için hazır mısın? Bakın, Scout kuka kulelerine doğru hızla geliyor. Olamaz. Dikkat et Scout. Bak ne yaptın Buster. Scout kapana kısıldı. Hemen gidip yardım çağırman gerek Buster.
Endişelenme Scout. Buster yardım çağırmaya gitti. İşte geliyor. Digger'ı getirmiş. Digger, Buster'ın kulelerini yıkmasına çok sinirlendi ama neyse ki en azından yardım etmek için burada. Bakın, Scout oradan kurtuldu. Şimdi o kuleleri yeniden yapmaya başlasanız iyi olur. Birlikte yapmaya çalışırsanız hiç zaman almaz. İşte bu Buster. İt onu. Çok iyi Digger. Birinci kule tamam. Hadi Buster, motor yağı gücünü kullanmaya bak. <laughs> Sanırım Buster biraz yoruldu. Buster, dinlenmek için vakit yok. Hala yapılması gereken şeyler var. Hadi iş başına. İşte bakın, eskisi gibi oldu. Çok iyiydi arkadaşlar. Hayır Buster, şimdi yine topunla kukaları devirmeyi aklından bile...
Her biriniz büyüdüğünüzde toplumda bir rolünüz olacak çocuklar. Büyük düşünün. Ne olacaksınız bakalım? İtfaiyeci olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz ya da hepsinden de iyisi benim gibi bir öğretmen olabilirsiniz. <laughs> Ya da bir yarış arabası olup yüksek hızda yarışlara katılabilirsiniz.
Olabileceğimiz çok şey var. İtfaiye, uzay kaşifi.
Ben bir deniz feneri olacağım.
Ya sen Scott?
Yarış arabası olmak istiyorum. Hızlı Scout, büyük yarışların şampiyonu.
Bu muhteşem Scott. Eminim ki tarihteki en hızlı yarış arabası olacaksın.
Ben de yarışı sunan kişi olacağım. Karşınızda Hızlı Scout, büyük yarışa hazır. Ve bu da yardımcısı Basta. Ve işte dünya şampiyonu. Dünyadaki en harika yarış arabası. Chase Octane the Turbo Car.
Başarabilirsin Scott.
Yerlerinize hazır, başla!
Beni duyabiliyor musun Scott?
Çok net.
Çabuk hemen sağa dön. Kestirme var. Hayır, sola döndün.
Benim hatam. Yaşasın! Roketten daha hızlıyım. Ha? Olamaz. Basta.
Ha?
Lastiğim patladı.
Merak etme Scott, geliyorum. Affedersiniz, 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 affedersiniz. Oo!
Basta?
Lastik getirdim.
Artık çok geç. Octane'e asla yetişemem.
Tabii ki yetişebilirsin. Ona yetişebilecek biri varsa o da hızlı Scott.
Hızlı Scout bir anda ortaya çıktı. Heyecan, hız! Kazanan Hızlı Scout. Nutkum tutuldu. Vay canına. Ne yarıştı ama.
Kazanacağını biliyordum Scout.
Sağ ol. Sen olmasan başaramazdım.
Bakın bu Cip Jesse. Pastası var. Vay canına, çok leziz görünüyor. Bakın haydut otobüs geliyor. Haylazlık yapacak gibi görünüyor. Olamaz. Jesse'nin pastasını yiyor. Bu hiç adil değil. Zavallı Jesse. Bakın otobüs Buster. Tam arkasında haydut var. Çok hızlı gidiyor. Buster, Scout'la oyun oynamaya gitti. Scout'a hediye olarak bir futbol topu veriyor. Scout'un oynayışına bakın. Şuna bakın. Digley rengarenk bir kule yapıyor. Ama işte yine haydut geliyor. Acaba o korkunç zorba ne işler peşinde? Olamaz. Digley'nin kulesini yerle bir etti. Haydut tam bir baş belası. Oh, Scout'un topunu gördü. Haydut topu çalarak kendisi oynamaya başlıyor. Ne zorba ama. Buster bir şeyler yapmak istiyor. Zavallı Scout çok üzüldü. Buster arkadaşına yardım etmek istiyor. Haydut'un karşısına dikilecek ve topu geri vermesini isteyecek. Haydut'un Buster'a kulak asacağını sanmam. Hatta ona da zorbalık yapacak. Bu adil değil. Ama bir dakika. Jesse de Buster'a arka çıkıyor. Scout da yardıma geliyor. Hepsi haydutun yaptığı zorbalıklardan artık bıktı. Bu arada polis arabası Otis büyük bir zevkle dondurma yiyor. Oo, haydut geri giderken Otis'e çarptı. Otis kızgın görünüyor. Herkese kötülük yapan haydut bunu çoktan hak etti. Şimdi Buster, Scout ve Jesse huzur içinde futbol oynayabilirler.
Okul bitti ve izcinin bakmakta olduğu okul çiçeğini geri verme zamanı geldi. Peki eve götürüp bakma sırası kimde? Yaşasın! Sıra Buster'da. Buster çok yavaş gidiyor. Çiçeğe iyi baktığından emin olmak istiyor. İzci ve eşe veda etme vakti geldi. Wow! Dikkat et Buster. Neredeyse düşüyordu. Buster resmini çizdiği çiçeğe baktığı için çok mutlu.
Onu yemeğe bile getirdi. Onun havuç yediğini sanmıyorum Buster. Onun yerine büyümesi için su gerekli. Yatağa gitme vakti geldi. İyi geceler Çiçek. Ertesi gün Buster okula gitmek için çok heyecanlı. Dikkat et Buster. Çiçeği devirmek istemezsin. Hayır, olamaz. Çiçek parçalandı. Buster ne yapıyor? Saklıyor. Başının derde girmesinden korkuyor. Buster hasta numarası yapıyor. Ama ateşi yok. Aa, anne şimdi anladı. Buster parçalanmış çiçekle okula gitmek istemiyor. Herkese mahcup olacağını düşünüyor. Ama anne ne yapması gerektiğini biliyor. Çiçeği yeni bir saksıya koyuyorlar. Eskisinden daha iyi görünüyor. İşte yeni gibi. Buster çiçeği sınıfa getiriyor. Herkes yeni saksıdan etkilendi. Aferin Buster. Şimdi bakma sırası Ash'te. Yaşasın!
Bakın bu otobüs Buster. Sahilde bir gün geçiriyor. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Olamaz. Buster, tekerleklerin kuma saplandı. Bu planın bir parçası değildi. Digger'a bakın. O palet zincirleri sayesinde kuma saplanmıyor. Peki bu kim? Martı Sandy. Acaba Sandy ona yardımcı olabilecek mi? Sanırım onun peşinden gitmeni istiyor Buster. İşte böyle Buster. Tekerleklerini sırayla hareket ettirirsen kuma tekrar saplanmazsın. Digger bir çukur kazıyor. Aa, dikkat et Buster, bu da ne? Bir kova ve kürek. Sanırım Sandy kumdan kale yapmak için ona yardım etmeni istiyor. Biraz daha kum. Kovayı ters çevir. İşte kumdan kale. Çok iyi Buster. Ne hoş değil mi? Aferin. Oo, vay canına. Digger'ın kumdan kalesi muhteşem olmuş. Seninkinden çok daha büyük. Dur Buster, o çukura dikkat et. En azından seni yine oradan çıkarmak için Digger yanında. Bence Digger bu şahane kumdan kalesiyle gurur duyuyor. Hayır Sandy, oraya konma. Kumdan kaleyi mahvedersin.
Sandy'nin yaptığın şeyi farkında olduğunu sanmam. Olamaz. Geriye kocaman bir kum yığını kaldı. Bu ses de ne? Bir dalga. Dikkat edin arkadaşlar. Zavallı Digger. Ama bir dakika. Kumdan kalelerin hepsi yıkılmamış ki. Buster'ın küçük kalesi hala sapasağlam. Sandy sayesinde şimdi en büyük ve en iyi kale o. Hoşça kalın. Umarım sahilde harika bir gün
Buster için okula gitme zamanı. Beslenme çantasını unutmamalı. İşte izci. Geç kalmak istemiyorlar. Bu da kim? Bir itfaiye arabası. Buster el sallıyor. Okulda öğretmenin bir sürprizi var. Bu Ash. Okuldaki yeni çocuk. Onların sınıfına katılacak. Ash, Buster'ın yanına gidiyor çünkü ona selam verdi. Yeni bir arkadaş edindiği için çok heyecanlı. Bugün çocuklar park etmeyi öğrenecekler. Öğretmen onlara nasıl düzgünce yapılacağını gösteriyor. Şimdi deneme sırası onlarda. İzci başardı. Buster da öyle. Oh! Ash yeni arkadaşının yanından hiç ayrılmıyor. Buster nereye giderse onu takip ediyor. Buster'ın park etmeye çalıştığını anlamıyor. Eyvah, sanırım Buster'ı biraz sinirlendirdi. Buster'ın alana ihtiyacı vardı ama Ash anlamadı. Buster ve İzci teneffüste oyun oynuyorlar. Zavallı Ash'in oynayacak arkadaşı yok. Ama Buster ve İzci'nin bir fikri var. Ash onlarla oynayabilir. Sonuçta arkadaşlar. Şimdi hepsi beraber oynuyor. Oo, iyi şuttu Ash. <laughs> Yeni arkadaşlar edinmek güzeldir. Buster en iyi arkadaşı İzci ile oyun oynamak için çok heyecanlı. Bugün ne oynayacaklar? Vay canına! Büyük babanın uzaktan kumandalı arabası var. İlk önce Buster oynayacak. Vın vın. Bakın nasıl gidiyor. Şimdi de İzci denemek istiyor. Ama Buster oynamaya devam etmek istiyor. Oh, İzci bunun adil olmadığını düşünüyor.
O da oynamak istiyor. Aa, eyvah. Uzaktan kumanda için kavga ediyorlar. İkisi de arabayla oynamak istiyor. Olamaz. Araba çarptı ve bozuldu. Artık kimse oynayamaz. Buster ve İzci küstüler. Artık oynamıyorlar. Arkadaşların tartışması çok üzücü. Ama durun, sanırım büyük babanın bir fikri var. Uzaktan kumandayı izciye, oyuncak arabayı Buster'a veriyor. Tamir etmek için birlikte çalışmaları lazım. İşte tamir ettiler. Arkadaşlar hep birbirini affeder. İşte artık arabayı ikisi de kontrol edebilir.
İşte otobüs Buster geliyor. Acaba bugün nereye gidiyor merak ettim. O da ne? Şu reklam panosuna bak Buster. Lastikler pırıl pırıl ve yepyeni görünüyor. Belki de lastiklerini yenilemenin zamanı gelmiştir Buster. İşte gidiyor. Aa bak, bu Jeep Jessie. Yokuş yukarı çıkarken güçlük çekiyor gibi görünüyor. İşte Buster geliyor. Zavallı Jessie. Sanırım Jessie'nin yardıma ihtiyacı var Buster. Anlaşılan lastikleri yolu kavramıyor ve kayıyor. Çok yaklaştın Jessie, ha gayret. Ah Buster, o lastikleri almak istediğini biliyorum ama arkadaşın Jessie'nin yardıma ihtiyacı var. Olamaz. Jessie geriye doğru kayıyor. Aa, aferin sana Buster. Jessie'ye yardım etmek için döndün. Gerçekten çok naziksin. Aa hayır. Jessie'nin römorkunda bir sorun var herhalde. Anlaşılan römorkun ağırlığı Jessie'nin yokuş aşağı çok hızlı gitmesine yol açıyor. Kontrolünü kaybetti Buster. Çabuk ol Buster, ona yardım etmelisin. Merak etme Jessie. Buster sana yetişmek üzere. Aferin Buster. Römorku kontrol etmeye devam et ki devrilmesin. Olamaz. Garaj tam önünüzde. Jessie'nin zamanında durması çok zor. Harika fikir Buster. Jessie'yi yavaşlatmak için kendi frenini kullan. Kıl payı kurtardın. Çok iyi Buster. Şuraya bak. Bunları almak için geldiğin yepyeni lastikler. Oo, zavallı Jessie. Lastikleri çok yıpranmış. Buster, sanırım onlara senden daha çok ihtiyacı olan biri var. Çok doğru Buster. Aferin sana. Jessie'nin yeni lastiklere çok ihtiyacı var. Harika görünüyorsun Jessie. Artık römorkunu çekerken hiçbir sorun yaşamayacaksın ve kolayca yokuş yukarı çıkacaksın. Hoşça kal Buster, hoşça kal Jessie.